Adım Sezgin Yıldız. Burada oturuyorum Yuvacık'ta. 6-7 senedir bu sahilde yürüyüş yapıyorum arkadaşlar. Bir ikidir böyle şahit oluyoruz. Bu Kirazlı Deresi'nden gelen bir sudan geliyor galiba. Bir fabrika suyu mu nereden geldiğini tam olarak bilmiyoruz. Ama bu konuda son derece rahatsızız. Buradan da belediye başkanımıza, valiliğe sesleniyorum. Lütfen duyarlı olup bir an önce bunun önüne geçelim. Çünkü bu bir tamamen deniz katliamı. Dolayısıyla canlı katliam oluyor yani. Doğamızın bu hale gelmesini istemiyoruz. Bir an önce büyüklerimizden bu işe el atmasını istiyoruz. Nerede yayınlayacaksınız?
Abi.
Abi biz de yabancıyız. Ama iyi ki gelme sebebi haber yapacaklar.
İsmim Mehmet Aydın. İstanbul'dan geliyorum. Buradan geçerken gördüm. Burada gerçekten bu bir rezalet yani, ilgimi çekti. Ben de telefonla kameraya çektim fakat yani görülmemiş bir şey bu şimdiye kadar. Zannedersem fabrikanın atıklarından geliyor bu. Ama çok bir rezalet yani. Gerçekten rezalet.
Siz de merak şaşırdınız mı abi görünce?
Gerçekten şaşırdım. Yolda güzergah halinde olduğum için yani gördüm de durdum. Kendim hatta telefona kayıtta yaptım. Görülmemiş bir şey yani. Şimdiye kadar ben ilk defa böyle bir şey görüyorum.
Tamam.
Tekneye verdik ya. Tekneye verdik.
Şimdi şöyle bir anlatayım. Tabii Kocaeli Büyükşehir Belediyesi olarak biz Çevre Koruma ve Kontrol Daire Başkanlığı ekiplerince sürekli olarak İzmit Körfezi'ne ile ilgili denetimlerimiz söz konusu. Bu sabahki yaptığımız olduğumuz denetimlerde şu anda üzerinde bulunduğumuz Kirazdere'den kaynaklı bir kırmızılık, yani bir atık su kirliliğini gördük ve hemen bunun nereden kaynaklandığıyla ilgili çalışma başlattığımızda ise Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü ve İSU Genel Müdürlüğü ekipleriyle beraber yürüttük bu çalışmayı. Dere üzerinde faaliyet gösteren bir atık bertaraf tesisinden kaynaklı olduğunu anladık, tespit ettik ve bununla ilgili numunelerimizi aldık, tutanaklarımızı tuttuk. Tüm görüntüleriyle beraber tüm delillerini toplayarak almış olduğumuz numuneyi de akredite laboratuvarda analizleri yapılacak ve bununla ilgili tüm idari yaptırım neyse bu süreç başlatılacak.
Herhangi bir cezai...
Tabii idari yaptırım kararları uygulanacak yani bu süreç sonunda.
Dair bir bilgi var mı müdürüm?
Bu atık su kirliliği dediğimiz yani bu faaliyetinden kaynaklanan, özellikle yağmurla beraber de dereye deşarj olmuş şekilde bir kirlilik.
Teşekkür ederim.